Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. beş Eylül günü e, Avrupa Basketbol Şampiyonası A grubu maçlarından e, son maçlar oynanacak ve saat beş kırk beşte bizim için çok önemli olan Ispanya Turkiye maçı oynanacak. E, şimdi şöyle bir durum var. Biz e, dördünde oynanacak maçı, Polonya maçını kazanıp bu maça geldiğimiz zaman zaten gruptan çıkmayı garantilemiş olacağız ki e, çok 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 büyük bir olasılıkla Polonya'yı biz yeneceğiz büyük bir aksilik olmazsa. Ve e, son maça gruptan çıkmayı garantilemiş olarak geleceğiz. Ispanya ise bir gün önce akşam dokuzda e, Litvanya gibi ev sahibi bir takımla oynayacak ve onlar büyük olasılıkla çok yorulmuş bir şekilde gelecekler ve çok fazla dinlenmeden saat beş kırk beşte tekrardan maç yapacaklar. Yani yirmi saatlik bir dinlenmeleri var. Biz Polonya maçında o kadar bizim yorulacağımızı zannetmiyorum ki bizim maçımız biraz daha önde başlayacak. Ee, böyle ufak bir avantajımız var açıkçası bu maçta İspanya'ya karşı. Bir diğer avantaj da e, Türkiye, biz bu maça çok sarılmamız gerekecek. Çünkü dediğim gibi bu, bu gruptan üçüncü çıksak bile galibiyetler üst, üst tura taşınacağı için e, çaprazdan gelecek takımlarla oynanacak maçlarda sıkıntı yaşayabiliriz eğer hani e, sadece iki galibiyetle Britanya'dan ve e, özür dilerim üç galibiyetle Britanya, Portekiz ve Polonya'dan aldığımız galibiyetlerle çıkarsak hani diğer taraftan daha yüksek galibiyetli takımları altımıza almakta zorlanabiliriz. Hepsini yenmek zorunda kalabiliriz. E, o nedenle bu maç bizim için çok önemli. E, İspanya'da yorgun olacaktır. Bence bu maçta iyi bir sürpriz yapabiliriz. E, handikapı, e, handikapı Ispanya zaten aşamayacaktır. Ben hatta bu maçı e, bizim kazanabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü baktığınız zaman kadro olarak e, iyi bir yapımız var. İspanya'nın güçlü olduğu pota altı kısmında zaten e, biz de en güçlü olduğumuz kısım orası. Hani Enes Kanter'in de performansı gayet iyi. Oğuz Savaş, Ömer Aşık gibi e, etkili oyuncularımız var. Ersan da zaman zaman dört oynuyor. E, Hidayet de dört numara oynayabilecek oyuncular. Hani e, zaten çok fazla eşleşme problemi de yaratacağımızı düşünüyorum ben İspanya'ya karşı. Etkili dış oyuncularında Ömer Onan, Sinan Güler gibi iyi dış savunmacılarımız var. Hani ben İspanya'ya biraz ters geleceğimizi düşünüyorum açıkçası ve aynı şekilde İspanya'nın da biraz fazla yorgun olacağından dolayı ben e, bu maçı kazanacağımıza inanıyorum.
Babatorik.